Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 75.000 liraya, evet, parası olana bir bilgisayar topluyoruz 75.000 liraya. O zaman ilk parçamızla başlayalım. İlk parçamız sadece bir öneri arkadaşlar. ViewSonic 27 inçlik bir VQHD 1 1ms 165 Hz'lik oyuncu monitörü arkadaşlar. Bu sisteme gayet güzel bir öneri. Bu da birazcık abartı bir öneri. Asus'un ROG Swift 26.5 inçlik 240 Hz 0.03 milisaniyelik OLED VQHD gaming monitörü arkadaşlar. Bu da biraz abartı bir öneri ama çok güzel bir monitör. Kasamızdan başlayalım. Kasamız 8900 liraya. Görmüş olduğunuz gibi Cooler Master'ın HAF 700 ERGB siyah USB 3.2'si olan ATX Full Tower kasası arkadaşlar. Sıradaki anakartımız Asus TUF X670E Plus Wi-Fi'li bir anakart arkadaşlar. PCI 5.0 desteği bulunuyor. Bir sırada ise işlemcimiz var. AMD Ryzen 7 7800X 3D arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sırada ise Galaxy GeForce RTX 4070 Ti 12 GB'lık GDDR6X ekran kartımız arkadaşlar. Sırada RAM'lerimiz. Bundan 2 adet koydum. Toplam 64 GB. 2x16 yani 64 GB RAM'imiz olacak. Sırada ise SSD'miz var arkadaşlar. M.2 SSD'miz görmüş olduğunuz gibi 2 TB M.2 SSD işte Kingston marka PCI 4.0 destekli gibi. Sırada ise 1 TB'lık da M.2 olmayan 2.5 SATA 3 SSD arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sırada ise güç kaynağımız. Güç kaynağımız FSP Hydro G Pro arkadaşlar. ATX 3.0, PCI 5.0, 1000 volt 80 Plus Gold sertifikalı güç kaynağımız arkadaşlar. Sırada ise dünyanın en iyi işlemci soğutucularından biri olan Noctua. Görmüş olduğunuz gibi şurada yazıyor zaten. Destekliyor arkadaşlar. Sıradaki parçamız ise soğutucudan sonra öneriler geliyor. Razer Black Shark V2X görmüş olduğunuz gibi. Sırada Razer Basilisk Ultimate var arkadaşlar. Hem kablolu hem kablosuz şekilde çok güzel bir Razer mouse. Sırada ise klavyemiz Razer Black Widow V3 yeşil switchleri olan mekanik oyuncu klavyesi. Sırada ise 335 liraya mousepad'imiz arkadaşlar. Bu da Game Power. Çok güzel bir mousepad. Arkadaşlar önerileri katmazsak zaten yani bu sistemin toplamı şimdi önerilerle birlikte 121 bin lira arkadaşlar. Önerileri katmazsak 75 bin lira arkadaşlar. Bunu tamamen eğlencesine yaptım arkadaşlar. Tamamen eğlencesine topladım. Bence güzel bir bilgisayar topladım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.